Sen nasıl bir kombin denedin?
Üzerimdeki tam anlamıyla Ceren'i yansıtan ve onun çok o kıymetli ruhunu yansıtan bir elbise olduğunu düşünüyorum. Ceren'i bir tabloya çizsem üzerinde bunlar olurdu bence.
Ceren seni böyle görmesin.
Ya ben böyle mi giyiniyorum? <laughs> Ya bu ne ya? Bahar'a bak bir.
Bahar'a göre böyle giyiniyorsun demek ki Ceren.
Ben böyle mi giyiniyorum Bahar? Bahar bu ne?
Senin ne giydiğin önemli değil.
Bahar kendin olmak istemişsin şu an sanırım. İçindeki sen olmuşsun şuraya.
Benim seni nasıl gördüğüm önemli.
Kendi kafana göre ironi yapmışsın sanırım. Ceren böyle giyiniyor deyip ironi yapmaya çalışmış. Ama Bahar candan.
Bana Ceren denildiğinde benim aklıma gelen look bu.
Bence kimsenin aklına gelen look bu <laughs> değildir. Emin olsun herkes. Çünkü ben üzerindeki bu şeyi giymem. Kolay gelsin Bahar'cığım.
Ceren ve Bahar'ın yanından ayrılarak Rabia'nın yanına ışınlanıyoruz. Sen nasıl bir ayakkabı denedin Rabia?
Şimdi bu ayakkabının aynısını Ayşegül'ün ayağında gördüm ama parmaklarımın görünmemesi lazım. Bak normalde görünmez.
Ayakkabının fiyatı ne kadarmış?
Ne kadar abi? 159. İndirim payı var değil mi? Ben çünkü bugün gitme ihtimali... <laughs> Herkes acındırıyorum böyle. Geçen hafta da şey diye gelmiştim buraya. Geçen hafta mı ondan önceki hafta birinci oluyorum indirim yapın diye gelmiştim. Bu hafta eleniyorum indirim yapın diyorum. Abi buna ne kadar diyoruz en son şimdi?
Şimdi ne yapıyoruz?
O zaman ben kasaya gidiyorum. Belki birazcık daha indirim olur. 50, 100. Aa benim param bitiyor. Poşetimi de alabilir miyim? Bir de fiş alabilirsem.
Şimdi ne yapıyoruz Rabia?
Ben fişimi alıp alışverişime devam ediyorum. Ondan sonra Ceren'i yoklayacağım.
Yalnız bunu ben çıkartamıyorum da. Rica edebilir miyim? Ay, kusura bakma abi, rol icabı böyle konuşuyorum. <laughs> Hiç benlik değil.
Biz de bakalım mı seçtiğin ayakkabıya?
Çek, kalkamam. Yoruldum dış ses. Tamam, bunlar olsun. Kasada görüşürüz. 120. 120K çokmuş. Bir saniye. Bu 100K. Buradan da 20K alın.
Ne eksiğin kaldı Bahar?
Takı ama ben imitasyon takmam. O yüzden aksesuarım var zaten. Yeterince de parıltım var. Ama Sabiha olarak takımı da alacağım. Öyle podyuma çıkacağım. <laughs> Eksik değerlendirilmek istemem sonuçta.
Sabiha en çok Bahar'dan hoşlanmayan kişi ama bugün çok mutlu. Çünkü en kolayı ona çıktı. Bahar gerçekten çok kolay taklit edilebilir bir kız. Çünkü kendine ait bir tarzı var. Sabiha kendine çıksaydı ya da ona Özde çıksaydı ya da Ceren çıksaydı eminim daha zorlanırdı. En kolaylarından biri ona çıktı. Bir zahmet yapıversin.
Bu arada bakalım Ayşegül Sabiha için neler seçiyor.
Siyah çanta almak istiyorum. Öyle şangırt şungurt olmasın. Düz Sabiha için düz çantalar çok iyi olur. Bunun siyahından var mı? Var. Bu Ceren'in taba rengi. Başka bir rengi olmaz. Ceren gelse bunu alırdı. Sabiha da bundan alır. Tabii başka bir şey almaz. Bunun fiyatı ne kadar demiştiniz? 50 TL. Bize bir minik etçik ucundan indirim yapar mısın? Tamam bak 5 lira 5 liradır. Şöyle verdim. Fişimi de alabilir miyim?
Şimdi nereye gidiyorsun?
Hadi o zaman ben tak almaya gidiveren. Geç kalmayalım. Erkenden bitirelim. Hayırlı işler abi.
Birben sen ne alıyorsun?
Bere alıyorum. Bu sefer hiç fiyat Sormadım dış ses. Niye? Çünkü bütçem var. 10 lira mı? Tamamdır. Eldiven de alıp onların da parmaklarını keseceğim. Tam bir ben miniko şeyi. Teşekkür ederim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Hadi gidelim eldiven bulmaya.
Başka bir şey alacak mısın?
Belki bir küpe, belki bir bileklik.
Elini çabuk tutsan iyi olur.
Gidelim miniko.
Bir ben, sen nasıl bir ayakkabı almayı düşünüyorsun?
Giydim. Yalnız dökümlü olması kafamı karıştırıyor. Özde bunun altına dökümlü bir bot giymezdi. Derisi var uzunu ama ayağıma geçiremedim onu.
Bize de gösterir misin?
Şöyle.
Fiyatı ne kadarmış peki?
219 lira fiyatı var. Şimdi bir de ben Özde çantası bakmaya çalışıyorum. Şöyle şurada sanki bir şeyler gördüm. Bu Özde çantası olabilir mi? Evet, bu Özde çantası olabilir. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka hangisi olabilir? Burada başka Özde çantası olabilecek çanta yok. Ben şu tarafa doğru bakmak istiyorum. Şurada bir tane var kırmızının yanındaki. Şimdi Özde tarzı olabilecek iki tane çanta buldum. Biri şöyle, biri şöyle. Aynı tarz bunların. Özde şayet bu kombini yapsaydı bunlardan birini seçerdi. Hadi kasaya gidelim dış ses. Kasada seninle karar verip konuşalım.
Kasaya gitmiyor muyduk?
Ya dış ses bak şimdi bu ayakkabı dökümlü, bu bot dökümlü, bu detaylı bir şeyin altına Özde dökümlü giymez. Düz giyer. Bunun burnunu beğendim. Bunun burnunu beğenmedim. Uzunluğu ve şeyliği iyi. Şöyle yapışması ve düz olması iyi. Bunun topuğu kısa, bunun topuğu uzun. Ya bunun sivri burun ve uzun topuklusu olsa efsane olacaktı. Ama artık olduğu kadar, olmadığı kadar.
Bir karar vermen gerekiyor artık bir ben.
Ben kararımı verdim. Yalnız kasaya gitmem gerekiyor. Birazcık fiyatlar uçtu.
Özde rolünden çıkmak ister misin artık?
Kasaya gideceğim ve abiyle pazarlığımı yapacağım. Umarım bana indirim yapar. Özde Karacan olmaktan çok sıkıldım. Çünkü gerçekten bu şey bile benim üstüme artık ağır geliyor. Bunu böyle fırlatmak istiyorum. Minikoların gücü adına demek istiyorum. Umarım ayakkabıyla çantamı alabilirim. Hadi kasada görüşelim. Buraya Özde Karacan olarak gelip her şeyi hediye almak isterdim ama ne o kadar bütçem var ne de ben Özde Karacan'ım.
Siz Özde Karacan olmayın. Bir ben halinizi daha fazla seviyoruz. Çizmemizin normalde fiyatı 250 TL. Onu size hediye vereceğiz efendim. Çantanızdan da bir iskonto yapıp çantayı size vereceğiz.
Ay çok mutlu oldum dış ses ya. Çok kibarsınız. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şöyle vereyim ben, iyi ki varlar. Dedi ki ben seni bir ben coşkunken daha çok seviyorum. Dış ses çizmelerimi de alıyorum ve kızların yanına yavaştan yavaştan gidiyorum. Heh, tam olarak çizmelerimi de kutuya almayayım. Tamamdır.
Bir benin ardından Bahar'ın yanında alıyoruz soluğu.
Merhaba.
Sonunda kombinine karar verebildin anlaşılan.
Ceren olmak için çok fazla para harcamama gerek yok.
Teşekkür ederim.
Bakalım Rabia ben senim konseptinde Ayşegül'ü canlandırırken nasıl bir çanta seçimi yapacak?
Bu kurtarır ya ben. Ne kadar bu? Oo tamam. <laughs> 30 lira deyince peki tamam. Uysa da uymasa da olur. Şöyle 20, 30. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ay ne kadar çabuk gidiyor bugün alışverişim.
Eksik parçan kaldı mı?
Takımı da alayım, Ceren'in yanına gideceğim.
Bu arada Sabiha da aksesuar seçimine geçiyor.
Bu olur. Kaç K? Bana hediye. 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 Hediye olmadı. Bu bahar üzer. 10K'mızı da aldık.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi başım için bir şey düşünüyorum. Onu bulabilmek için bir tuhafiyeye gideceğiz.
Ayşegül de aksesuar seçimine geçiyor.
Bir tane daha acaba yedek alsam mı ki ya? Yok neyse çiçek de alayım. Hediye mi yaptınız? Vallahi mi? Vallahi ben şu an çok şoka girdim. İnanasım gelmedi. Hayret içerisindeyim ya. Bana hiçbir şey demeden bana hediye yapıverdiler ya. Vallahi çok mutlu oldum. Şimdi ağlayacağım, gözlerim doldu. Sana da uğur getirir inşallah bu dükkana gelişim, adım atışım, satışların patlar gider. Hadi hoşça kal. Ayağım süreye süreye girmedim ama ayağım süreye süreye dolanacağım buralarda. Bir sürü müşterin de olsun taşsın inşallah.
Bahar, sen nasıl bir ayakkabı almayı planlıyorsun?
Ayakkabı denildiğinde akla gelen ilk ayakkabıyı almak istiyorum.
Gözüne çarpan bir model var mı? Sence Ceren bu ayakkabıyı tercih eder miydi?
Bilmiyorum, Ceren'in ne giydiğine bakmadım ki hiç. Yani bence Ceren benim gözlemlediğim kadarıyla böyle biri. Keşke onu izleseydim. Bilmiyorum. Yani Ceren'in nasıl giyindiği hakkında bir bilgi yok.
O halde seni kasada bekliyoruz Bahar.
Merhaba.
Ayakkabılarının fiyatı ne kadarmış?
Yani onlar 140 lira. Seni kırmıyorum. Sana düz 100 lira alalım.
Olur. Teşekkür ediyorum. Bugün sanırım Ceren olduğum için şanslıyım. Fakat çok üzülüyorum bir ben için. Çünkü Özden'i canlandırıyor. Özden çok renksiz. Yapılabilecek çok az şey var. 5 kolyem var demek dışında ne söylenebilir ki?
Bahar ayakkabısına karar vermişken Rabia da aksesuar seçimine geçiyor.
Ben riske girmeyeyim ya. Ne giydiğini hatırlamıyorum o gün. Şöyle küçük bir tane arka küpe alsam tamam. Şunu alayım.
Ne kadarmış fiyatı?
7,5. Merhaba. Tamamdır. Kolay gelsin.
Alışverişin ne durumda Rabia?
Alışverişim bitti. Şimdi çok merak ediyorum. O yüzden gidip şöyle bir Ceren'e bakacağım. Onun kafasını karıştıracağım. Kötü gelmesini sağlayacağım.
Özde, seni fosforlu montundan fark ettik diyebilirim.
Beni kaybedersen fosforlu montumdan bulabilirsin Pendik'te. Daha doğrusu güneş gibi doğmamdan dış ses.
Eldiven almasan olmaz mıydı?
Olmaz çünkü gerçekten bir ben böyle giydiğinde eldiven takıyor hem de kesik takıyor. Ne kadar abi? 25 lira. 20'ye verirsin bence. Şöyle vereyim.
Bileklik almayı düşünüyor musun?
Bulursam bileklik de alacağım. Bir de bir ben sürekli böyle yapıyor. Farkında mısın dış ses? Sürekli kahkül düzeltiyor.
Birbenin kahkahasını taklit edebilir misin?
<laughs> Şu an olmadı ama bunu yapacağım. Bunu podyuma kadar çalışacağım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Hadi.
Özde, sen ne durumdasın?
Bunu aldım. Şöyle bir iki model daha varmış. Şöyle onlara da bir bakayım yakından.
Ben karar veriyorum. Senle kasada görüşelim.
Ne kadar ödüyorsun aksesuarlarına?
40 liraydı. 5 lira indirim istedim. Sağ olsunlar 5 lira indirim yaptılar. Kolay gelsin. Hoşça kalın. İyi günler.
Ceren hala Bahar'a öfkeli anlaşılan.
Sinirlendirdi beni. Neyse Rabia almaya devam ediyorum ben.
Sen ben olamazsın yalnız, öyle bir şeyin yok, yeteneğin yok canım. Böyle bir...
Aa, bu Doya Doya Moda'daki Rabia değil mi ya? Aa!
Ne aldın?
Senin gururlanacağın şeyler aldım, merak etme.
Bir şey değil mi? Ceren burada.
Seni bugün burada neler yapacağım?
Bir saniye, Ceren burada. Asla beni canlandırabilir. Ben senin kadar saygısız değilim bu arada. Karşımdakini dinlerim.
Aa! Sen ne yaptın? Bir Ayşegül olsana bakayım.
<laughs>
<laughs> Çok merak ettim seni.
Sen ben ol.
Ben havuza düştüm, mağdurum. Odaya kilitlediler beni, mağdurum. Bir benle arkadaşlığım bitti, mağdurum.
Sen böyle mi yapıyorsun Rabia?
İnsanın kendisini izlemesi gerçekten güzel bir şey, biliyor musun?
Bir şey değil mi? Ben alışverişlerimde asla ama asla öyle bir insan değilim.
Özellikle gurur duymalısın ki sen.
Ben eğlenirim, keyfime bakarım.
Ben de eğlendim.
Ondan sonra böyle yapmacık hareketlerde bulunmam yani.
Ceren Rabia'yı belki tavrını hakkıyla canlandırabilir ama tarzını canlandıramaz çünkü <laughs> Rabia'nın <laughs> taklit edebilecek bir tarzı bile yok. O yüzden Ceren de gerçekten bugün zorlananlar arasında olmuştur.
Bugün ben gerçekten çok eğlendim. Çok sakar oldum.
Ben olduğu için.
Çok mağdur oldum. Mağdur olmak güzelmiş bu arada.
Yalnız Ceren, ben mağdur değilim. Burada her zaman bana yapılan bir olaylar oluyor. Ben de onların karşılığını vermek zorunda oluyorum. Bu bir ben olayında da böyleydi. Havuz olayında da böyleydi.
Ya.
Oda olayında da böyleydi. Yani ne alaka?
Bir şey söyleyeceğim. Şu an bu kız bana nedense çok sempatik geliyor. Çünkü bugün onu canlandırdım ya, sana yürüyemiyorum Rabia. Gerçekten gel sana kahve ısmarlayacağım.
Ay uzak. Aa.
Gidiyoruz. Gel kahve ısmarlayayım sana, gel.
Alışverişiniz bitti mi kızlar?
Bitti bitti alışverişimiz.
Allah muhabbetinizi arttırsın, ne diyelim Bahar? Sen ne durumdasın?
Takıda. Ceren'e takı alacağım.
Nasıl bir aksesuar arıyorsun peki?
Ben taç takmak istedim ama o kadar kötü bir taç bulamadım. Onun için takı almak zorundayım.
Fiyatı ne kadarmış? 20 lira. Özde, sen ne durumdasın?
Alışverişim bitti. Şimdi hemen kızların yanına gidiyorum.
Hadi koş. Alışverişin bitti mi Sabiha?
Alışverişim bitti. Bahar denilince benim aklıma gelen şeyi yaptım. Genelde bahar çünkü kolaya kaçar sıkışınca. Ben de bugün öyle yaptım. Ve alışverişim bitti. Bu arada tuhafiye gideceğimi söylemiştim ama tuhafiye maalesef kapalı. O yüzden şimdi kızların yanına gidiyorum, toplanma alanına.